Nasibimizi açmak bizim elimizde midir? Nasibimizin nereden geleceğini biz mi belirleriz? Bolluğun nereden ve ne şekilde geleceği hiç belli olmaz. Bazen bir kazanç kapısı olarak çıkar karşınıza. Dış konforunuz artar. Bazen gönlünüze gelen bir farkındalık ile iç dünyanız ferahlar. Bazen beklediğiniz doğru kişiyle karşılaştırır hayat sizi. İçiniz rahatlar. Bazen de büyük bir dertten kurtulursunuz. İçiniz huzurla dolar. Gün gelir hepsi aynı anda oluverir. Nasibinizin ne şekilde geleceğini siz belirleyemezsiniz. Ama nasibinizi çoğaltmak da, azaltmak da sizin elinizdedir. Siz kendinize inanmayı bıraktığınızda nasibiniz kapanır. Size düşen tek şey zihinsel engellerinizi kaldırmak ve akışı başlatmaktır. Siz akışı başlattığınızda nasibiniz de açılacaktır. Aydanur Aktaş Hıra'nın Öze Yolculuk kitabından alıntılar. Okumuşlar Yayıncılık.